Tecrübe Konuşuyor serimizin 3. bölümünden hepinize merhaba değerli dostlar. Gösterdiğiniz ilgiye teşekkür ederim her zaman olduğu gibi. O kadar çok mesaj geliyor, o kadar çok geri bildirim geliyor ki bu da bu yaptığımız farkında oluş çalışmasının ne kadar önemli ve değerli olduğunu gösteriyor. Ne kadar çok insana ulaşıyoruz, onların tecrübelerinden ne kadar geri bildirim alıyoruz. İnsanların içinde bulundukları durumu anlamalarına, fark etmelerine ne kadar yardımcı oluyoruz. Başarı ölçütümüz daima bu. Bundan öte bir beklentimiz yok. Bunu daima söylüyorum zaten. Evet, hikayede artık sona doğru adım adım ilerliyoruz. İki tip narsist kişilikten bahsediliyor. Başarısız narsistler ve başarılı narsistler. Başarılılar genellikle yeteneklerini doğru kullanabilmiş, bunu bir maddi kazanca ve birikime çevirebilmiş, para sahibi, güç sahibi ve bunu da abartılı şekilde kullanan, gösteren aşikar, açık narsistler oluyor daha ziyade. Çok lüks şeylere para harcayabiliyor. Özellikle kurbanını ikna etme döneminde, love bombing döneminde çok pahalı hediyeler alabiliyor, çok görkemli bir hayat sunabiliyor. Onun istediği genellikle maddi istismar değil, onu duygusal olarak besleyecek bir kaynak ve bunun için bütün maddi olanaklarını da seferber ediyor zaten. Başarılı narsistler genellikle aşikar, açık narsistler oluyor. Şimdi geldik püf noktasına. Başarısız narsistler. Yani tahmin edebileceğiniz gibi gizli narsisizm vakaları genellikle hayatlarında tabir itibariyle bir baltaya sap olamamış, hayatlarında görünür ve kalıcı bir başarı öyküsü olmayan ve mütemadiyen kurban rolünden beslenen kişiler arasında çıkıyor. Bu gruptakiler vicdanı oynuyorlar. Hem partnerlerinin hem iş arkadaşlarının, artık işte neyse tutunmaya çalıştığı çevre her neyse, o grupta bulunan kişilerin vicdanlarına oynuyorlar. Acındırarak, üzerek, merhamet duygusunu mütemadiyen tetikleyerek menfaat sistemlerini aslında ilmek ilmek küçük küçük dokuyorlar.
Ve tekrar ediyorum, açık, aşikar, ne olduğu belli narsistlerden gizli narsistler çok çok daha tehlikeli. Niye? Adı üzerinde zaten gizli, bunu gizliyor etrafından ve karşısındaki kişiden anlaşılması son derece güç olabiliyor. Ama bakın şunu da unutmayın, muhakkak anlaşılıyor. Yani muhakkak bir yerde bir defo görünüyor ve bunu çok erken de görebilirsiniz. Hep bunu söylüyorum. Yani bu gerçeklik, görebilirsiniz. Gördüğünüzün tam olarak ne anlama geldiğini belki anlayamazsınız, okuyamazsınız gördüğünüz şeyin ne olduğunu ama fark edersiniz. Yani ben hiçbir şey fark etmedim, aradan yıllar geçti diyebilecek narsistik kişilik bozukluğu mağduru neredeyse yok. Bana gelen bildirimlerden, mesajlardan anladığım bu. Herkes bir şekilde anlıyor zaten ama tanıma oturtamıyor anladığım kadarıyla. Şimdi gizliler açıklardan, aşikarlardan çok çok daha fazla yıkım yaratıyorlar ve kalıcı hasarlar verebiliyorlar hem maddi hem manevi olarak. Tabii dediğim gibi fark etmezseniz. Gizli narsistleri pasif agresiflik de buna eşlik edebilir, işte kaygı bozuklukları eşlik edebilir. Bu neredeyse %90 olasılıkla başka bir şeyde eşlik ediyor buna, başka bir bozukluk türü de eşlik ediyor. Yani patolojik gizli narsistler işte pasif agresif olabiliyorlar, çeşitli kaygı bozuklukları yaşıyor olabiliyorlar, dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozuklukları olabiliyor, öğrenme güçlükleri olabiliyor. Bunu gözleyebilirsiniz. Yani para hesabı bilmeyenler var mesela aralarında. Alışverişten anlamaz, işte neyi satın alması gerektiğini bilmez. Hem içinden geldiği aile geleneğinin ona kazandırmadığı bazı şeylerdir. Bir de hep başkalarının üzerine yıkılmıştır. İşte annesi almıştır, babası almıştır, eşi almıştır. Hayatındaki başka formlar onun ihtiyaçlarını karşılamıştır. Dolayısıyla kendisi için bir şey yapma, kendisi için karar vererek bir şey satın alma, işte onu araştırma, hesap etme, bakma etme, öyle şeyler göremeyebilirsiniz. Buna şaşırmayın. Pazardan, marketten alışveriş yapmayı bilmeyen, neyi alacağını, işte fiyat dengesini falan hiç gözetmeden önüne geleni alan, yanlış alan, getiren, hani siz diyelim ki söylediniz, işte liste verdiniz, buna rağmen yanlış getiren, O kadar böyle uç örnekler karşınıza çıkabilir ki inanamazsınız. Bazıları gerçekten para hesabını bile bilmez. Çünkü onlara bu sorumluluk hiç verilmemiştir. Ailelerine bağımlı yaşamışlardır. Gardıroplarını toplama, işte temiz düzenli bir hayat yaşama, öz bakım süreci vesaire gibi konularda dahi büyük eksiklikleri olduğunu zaten görürsünüz, anlarsınız ve belki de buna çok şaşırırsınız. Çünkü hani sizde yoktur böyle şeyler. Ama gizli narsistleri faka bastırmanın en garantili yolu durumun farkında olduğunuzu göstermektir. Sana güvenmiyorum. Seninle kendimi güvende, iyi ve sağlam hissetmiyorum. Büyük bir sorunun var olduğunun farkındayım ve bu numaraları yutmuyorum mesajı direkt olarak verilirse onun kanallarını bir şekilde kapatmış oluyorsunuz ve o bunun farkında olduğunuzu bilerek tedirgin oluyor. Şimdi tedirginlik bütün narsist tiplerinde var. Hani kaygı bozukluğu demiştik ya. Neden? Çünkü hayatlarının çok büyük bir bölümü yalan üzerine kurulmuş olduğu için, kurgu olduğu için bu bir şekilde ortaya çıkarsa ben ne yaparım düşüncesi onları kaygı alanında tutuyor. Böyle telaşlı, panik, kendini bir türlü rahat bırakamayan, huzursuz bir ruh hali içinde görürsünüz genellikle. Ve fotoğraflarından falan da anlaşılır bu. Yani gözlerine bakın mesela, fotoğraflardaki gözlerine bakın, ifadelerine bakın. O nerede bulunursa bulunsun, hangi ortamda bulunursa bulunsun hep böyle o tedirginlik, kaygı, böyle endişe hali bir şekilde sezilir. Gülümsemeler bile sahtedir. Yani böyle ağzın kenarıyla gerçek içten bütün katılımla duygular zaten narsistlerde olmuyor. Biliyorsunuz bundan bahsetmiştik. Hani kendini bırakarak duyguları yaşama söz konusu olamıyor. Empati zaten yok. Amigdala bölgesi beyindeki gelişmemiş. 0-2 yaş grubu arasında 0-2 yaş döneminde ciddi eksiklikler var. Dolayısıyla bunu sonradan kapatabilmesi zaten mümkün olmuyor. Hep bir kaygı alanı içerisinde böyle belli olacak mı, anlaşılacak mı, numaralar ortaya çıkacak mı falan. Şöyle bir örnek var. Benim psikolog arkadaşlarımdan biri sonradan narsist olduğunu öğrendiğimiz bir kişinin fotoğrafını gördüğü zaman bu bakışlar normal değil demişti mesela. Böyle anlayabileceğiniz, okuyabileceğiniz bazı veriler var. Bu konularda uzmanlardan destek alın, sorun, imkanınız varsa ulaşın muhakkak. Size daha geniş bir alan açacaktır bu.
Narsistik kişilik bozukluğu olan kişiler onlarla aranıza sınır koymanıza müsaade etmezler. Kendi istekleri yerine gelene kadar baskı uygularlar. Defalarca mesaj atabilirler mesela. Karşı taraftakiler bıkmış, usanmış bir şekilde artık cevap vermemeyi seçiyor olmalarına rağmen olmadık ve olmayacak saatlerde tuhaf ve rahatsız edici mesajlarla insanları bir nevi taciz ederler. Bunlar hem sizin yakın akrabalarınız, ailenizin bireyleri olabilir, hem yakın arkadaşlarınız olabilir, hem de hiç tanımadığınız, varlığından bile haberdar olmadığınız narsistin yeni hedefleri olabilir. Daha sonra bütün bu hikayeler çözümlendikten, bu yumak açıldıktan sonra da size inanılmaz bir geri bildirim ve veri akışı başlayacaktır. Buna da hazırlıklı olun. Çünkü insanlar siz bu ilişki içerisindeyken size bazı şeyleri kolay kolay ifade edemiyorlardır, söyleyemiyorlardır. Kırmamak, üzmemek adına işte yahut öbürü söz verdirmiştir, sakın ona bahsetmeyin bundan falan diye. İnsanlar bir mesuliyet duygusu için hareket ederler ama bütün bunlar açığa çıkıp ortaya çıkıp bu düğüm artık tamamen çözüldükten ve konu kapandıktan sonra çok ciddi bir veri akışı başlayacaktır size. Bana da şunu söylemişti, bana da bunu yazmıştı, bana da bunu bu şekilde ifade etmişti gibi. Evet, bunlar çok sevimli şeyler değil ama hazırlıklı olun. Gerçeğin ne olduğunu bu sürece katılmış bütün insanlar zaten öğreniyorlar. Bu anlamda müsterih olun. Eğer siz doğru tarafta iseniz, dürüst iseniz korkmamanız gereken hiçbir şey olmadığını da lütfen bilin. Sınır duyguları yoktur. Zaten insanların sınır kavramlarına da saygı duymazlar. Haber verme nezaketine falan hiç gerek duymadan istedikleri zaman da insanların kapıları önünde biterler mesela. Yani uygunlar mı, değiller mi, işte böyle bir şeye açıklar mı? Yaşlı aile bireylerini, kardeşleri, akrabaları anlattıkları kaotik ve rahatsız edici ve sizin aleyhinizdeki şeylerle üzmekten, hatta üzüntü ve sıkıntıdan hasta olmalarına sebep olmaktan da zerre utanç duymazlar, sorumluluk duymazlar. Onların hakkıdır bu. Sizin hakkınızda gidip işte beni öldürmeye çalıştı, beni bilmem işte şöyle bana şiddet uyguladı, kırdı döktü, korkunç bir ortamda yaşıyorum ben falan. Karşı tarafta o zaman git. Yani neden orada duruyorsun? Gidemem. Çünkü onu çok seviyorum ve onun da bana ihtiyacı var. Bakın, onun da bana ihtiyacı var.
Okuyoruz değil mi bunu? Doğru okuyalım. Sonradan tekrar değerlendireceğiz. Narsistik kişilik bozukluğu olan kişi kendisi utanmaz ama sizi çeşitli sebeplerle çok sık utandıracak, etrafınıza karşı mahcubiyet yaşamanıza sebep olacak ve elbette her konuda olduğu gibi bu konuda da asla sorumluluk kabul etmeyecektir. Bu kadar. Yani bunu çekiştirmenin, uzatmanın, işte acaba şöyle olabilir mi, böyle olabilir mi demenin hiçbir anlamı yok. Olmayacak bu. Sorumluluk almayacak, utanmayacak. Zaten empatik bağ kuramıyor. İnsanları ne duruma getirdiğini, işte söyledikleriyle ne kadar zorladığını, şunu bunu falan hiç umurunda değil yani. Hedefi var ve o hedefe ulaşmak için bütün sınırları çiğneyebilir. Onun için sorun yok. Çünkü sorumluluğu yok. Kendisini olduğundan farklı gösterdiği için özellikle başarısız gizli narsistler yakın çevresiyle iletişimde olmanızı istemezler. İş arkadaşlarıyla mecbur olmadıkça tanıştırmaz sizi. Ailesinden kişilerle iletişimde olmanızı zaten istemez. Ama o sizin ailenizi dilediği zaman dilediği şekilde manipüle etme hakkını kendinde görecektir. Ve bunu sınırsızca kullanacaktır. Gecenin bir vakti işte kapılarına giderek habersiz bir şekilde sizin haberiniz olmadan alttan alta bir manipülasyon tekniğiyle sizi gözden düşürmeye, sizin rahatsız olduğunuzu, sizinle birlikte yaşama ne kadar güç olduğunu ama kendisinin büyük özverilerle buna katlandığını, çünkü sizi çok sevdiğini ve siz olmadan yaşayamayacağını, zaten sizin de o olmadan yaşayamayacağınızı <laughs> aktarır. Gülesim geliyor, kusura bakmayın da. Yani bundaki narsizmi de okuyun lütfen. O ben olmadan yaşayamaz, bana ihtiyacı var. Hadi lan oradan. <laughs> Yani bir şekilde iş yerine gittiniz diyelim mesela. Sizi aslında kendisine ait olmayan bir odada ağırlayabilir. Bu çok mümkün. Bunu ayarlar. Çünkü iş yerinde de etkisiz eleman olduğunun anlaşılmasını istemeyecektir. Ona yani müdürüm diyebilir, bilmem ne şefiyim, bilmem ne sorumlusuyum, bilmem ne departmanın başındayım diyebilir ama siz zaten onunla olan ilişki içerisinde anlayacaksınız ki ucuz bir elemandır. Aslında her türlü işin yaptırıldığı, getir götür işleri de dahil olmak üzere her şeyin yaptırıldığı, bunun karşılığının çok az bir para ile ödendiği ve mütemadiyen de kendisinin dikkatinin, işte iş konusundaki yapılması gereken sorumlulukların hatırlatıldığı, böyle kafasına kaka kaka hatırlatıldığı biridir. Zaten iş arkadaşlarıyla ve iş ortamıyla ilgili de çok fazla konuşur, dedikodu yapar, patronlarının, arkadaşlarının dedikodularını çok yapar. Yani iş ortamında da aslında gösterdiği gibi bir başarı hikayesi yoktur.
Bunu da zaten zaman içinde görürsünüz. Narsist gider mi? En çok sorulan şey bu. Yani narsist gider mi gerçekten? <laughs> Gitmez olur mu? Tabii ki gider. Ama besin kaynağını tümden kaybetmeyi istemez. Ve muhakkak yeni bir alan, yeni bir hedef, yeni bir verimli tarla bulduğu takdirde bunu yapacaktır. Ve siz defalarca belki söylemişsinizdir. Ben ayrılmak istiyorum. Hiçbir bağ kalmamacasına ben hayatımı kopartmak istiyorum. Çünkü bu ilişkide, bu iletişimde, bu durumda hiçbir fayda göremiyorum. Gelecek adına ben tamamen çıkmak istiyorum bu hikayeden dersiniz. Ve işte o zaman narsistin gerçek yüzünü görürsünüz. Saldırganlaşacak, sizi aşağılayacak, belki etraftaki eşyaları kıracak, dökecek ya da size çok daha fazla manevi ıstırap yaşatacak şeyler yapacaktır. Söz gelimi ortadan kaybolacaktır mesela. Telefonunu kapatıp 2 gün boyunca ortadan kaybolacaktır. Yaratmak istediği algı şudur: kendisine zarar verdi. Ona bir şey oldu. Bu algıyı intihar etmek üzere olduğunu söyleyebilir mesela. Alakası bile yoktur. Hiç inanmayın. Hiç inanmayın, hiç prim vermeyin. Alakası bile yoktur. Bir denizin kıyısında bir kayanın üstünde oturuyorum. Birazdan kendimi bu karanlık sulara bırakacağım. Gerçekten bunu yapacak olan kimse bunu söylemez, ilan etmez. Yapacaksa yapar. Ve kolluk kuvvetleri aracılığıyla aranan, geceli gündüzlü aranan, bir sürü insan tarafından merak edilen, öldü mü kaldı mı ne oldu falan diye merak edilen narsist işin ciddiye bindiğini anladığında kendiliğinden birdenbire ortaya çıkabilir. Ne oldu dersiniz? İşte doğada bir yerlerde kaldım, mahsur kaldım. Telefon hani bir sürü mesaj attın bu süreç içerisinde. İşte şarjım birazdan bitecek, bu son mesajım olsun falan filan gibi böyle dandik dandik gerginlik numaralarını saymıyorum. İşte bir telefon edilebilir. Hani ben 2 gün ortalarda olmayacağım, gelmeyeceğim, kafa dinlemeye gidiyorum falan. Şarj cihazım yanımda yoktu, şarjım bitti. Fakat kamera kayıtlarına baktı polis ya da jandarma. Elinde şarj cihazı orada görünüyor. Yani ben öyle miymiş? Ben almış mıyım yanıma şarj cihazımı? Nerede bıraktım vallahi bilmiyorum ben. <laughs> Bakın, inanılmaz boyutlarını yaşarsınız. Bu gerginlik alanını, bu korkunç travmayı sizinle beraber paylaşan komşularınız, işte arkadaşlarınız, varsa akrabalarınız haberdar edilen, Bir travma yaşadıkları için insanlar böyle bunun bu kadar basit ifade edilmesini ve geceli gündüzlü bu kadar kaygı alanı da tutulmuş bir konunun bu kadar basit bir şekilde böyle basit bir açıklamayla neticeye bağlanmış olmasını kabul edemedikleri için, <laughs> çok normal bir şekilde edemedikleri için uzaklaşacaklardır. Uzak durmayı tercih edeceklerdir. Bunda haksız olduklarını söyleyebilir miyiz? Katiyen söyleyemeyiz. Çok daha uç örneklerini yaşamış olabilirsiniz. İntiharla tehdit edileceksiniz. İşte kendine zarar vermekle tehdit edileceksiniz. Gitmek istemeyecektir. Katiyen bırakmak, gitmek istemeyecektir. Zaten hani siz çok zorladığınız için bir şekilde gidiyor olsa da kapıyı tam kapatmamayı, aralık bırakmayı seçecektir. Çünkü gittiği yerde doymazsa, beslenemezse asıl beslendiği yere geri dönebilmek için tedbirlerini ihmal etmeyecektir. İşte burada irade devreye girmek zorunda. Yani dik durmak çok önemli. İşte ayrılık sürecinde işte bu bir süre bende kalsın, ben işlerimi yoluna koyana kadar şöyle şöyle olsun. İşte lütfen bana bu anlayışı da göster, bana bu anlamda yardımcı ol demenin arka planı şudur. Ya beni bugüne kadar besledin, besledin, artık gidiyorum, yeni bir hedefim var. Oraya yerleşene kadar da biraz daha besle be canım, ne var <laughs> yani? Budur okuması ve sürekli vicdanı oynayacaktır. Kesin o enerjiyi, net bir şekilde kesin. Hiçbir anlaşmaya, şuna buna yanaşmadan nesi varsa masanın üstüne bırakıp neyi varsa verip gönderin gitsin, kapıyı da arkasından kapatın. Neyiniz varsa alın, teslim alın, nesi varsa teslim edin ve gönderin. Bir daha da iletişime geçmeyin. O yarım bırakmak isteyecektir. Çünkü yeni kaynağından beklentisi karşılanamazsa besin kaynağına geri dönebilme opsiyonunu elinde tutmak isteyecektir. Ama siz net bir şekilde kestiğinizde bunun sonrasıyla hiç ilgilenmeyin artık, o sizi hiç ilgilendirmez. Zihinsel felçli biri nereye gitse bilin ki sonuç değişmeyecektir ve bu artık sizi hiç ilgilendirmesin. Salın gitsin. Şimdi telafisi olmayan şeylerin izahı da gereksizdir yoldaşlar. Geri alamayacağınız kayıplarınıza odaklanmayı bırakın. Oldu geçti bitti sayın. Bundan sonraki yol haritanız için çok şey kazandınız. Döngüyü kıracak gücü sonunda kendinizde bulduysanız buna minnettar olun. Sizden çalınan her ne varsa bunun karmik bir hak karşılığı elbette var ve o hak çalındığı yerden muhakkak alınacak. Kim ne ettiyse zaten onun sonuçlarını görecek. Kim ne ektiyse onu biçecektir. Bunu bildiğiniz müddetçe zaten çok da fazla düşünmeyeceksiniz konu üzerinde. Kurban rolü gizli narsistlerin ilişkilerde kullanmayı en çok sevdiği saklanma kılıfıdır der benim çok sevdiğim Psikoterapistlerden sevgili Tunç Tataker, evet, kurban rolü ile uzun süre mücadele etmeniz gerekecek. Vicdanınıza oynanacak mütemadiyen, siz ve yakınlarınızın vicdanına. Kimsenin duygularının hamalı değilsiniz. Eksik söylemenin de çoğu kez yalanla aynı kapıya çıktığını sakın unutmayınız. Yalnız kalmak bir narsistle çürüye çürüye kalmaktan daha korkutucu bir şey değil. Kendini tehdit altında hisseden narsist her zaman aynı şeyi söyleyecektir. Seni benim gibi kimse sevemez, ben senin için ölüyorum, bitiyorum falan. Hayır, sevdiği siz değilsiniz. Sevdiği sizin ona sunduğunuz hayat ve olanaklar. Bunu bu kadar net kabul edebiliyor musunuz? Sizi hiçbir zaman sevmedi. Kendi annesini, ailesini, çoluğunu, çocuğunu gerçek bir duyguyla sevmiyor zaten. Çok rahat bir şekilde arkasında bırakabiliyor kendi hedefleri için. Daha iyi bir hayat ışıltısı sezdiği zaman arkada bıraktığının ne olduğu onun için umurunda bile değil. Sizi nasıl sevsin? Yapamaz ve iyileşmeyecek de. Bakın sevgili Sarp Gencarslan'ın, Genco Gencarslan'ın bu anlamda çok güzel bir tabiri var. Gene çok seviyorum onun bu ifadelerini, söylüyorum arada. İşte insanlar umutla ve hala bir çözüm yolu arayarak, çünkü sevmişler bu insanı, bir şekilde sevdirmiş kendisini. Diyorlar ki işte iyileşmesinin hiçbir yolu yok mu, hiçbir imkanı yok mu? Sarp'ın buna verdiği cevap çok güzel. Şubat ayının 31 gün çektiği zaman narsist iyileşir. Anlatabiliyorum sanırım. Yani yeterince açık. Bilinen psikolojik yöntemlerle, bilinen terapi yöntemleriyle bir narsistin gizli ya da açık ya da dozu her ne olursa olsun işte iyileşebilmesi mümkünlük sınırları içerisinde olan bir şey değil. Terapi alabilir, işte ilaçlar kullanabilir falan ama bu tamamen tedavisi olur, tedavi olur. Artık normal bir insan gibi düşünür, duygusal bağlantıları kurar, empatik davranır. Bunu beklemeyeceksiniz. Beklerseniz dünyanın sonuna kadar, kıyamete kadar beklemek zorunda kalacaksınız muhtemelen. Zaten ne demiştik? Narsistler terapiye yanaşmazlar. Hastalığın var olduğunu kabul etmediğiniz müddetçe onu nasıl iyileştirebilirsiniz? Sizi çift terapisine zorlayacaktır. Daha evvelde işte partnerleriyle, eşiyle çift terapilerine gittiğini söyleyecektir belki. Ama doğru ama yanlış. Fakat bu terapilerin sonuçları hiç değişmeyecektir. Siz çok düzgün birisiniz ama işte eşinizde sorun var. <laughs> Hep bu söylenmiştir. Yerseniz yani İsmail abi olun narsistin karşısında Leyla ile Mecnun'daki tamam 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 inandım. <laughs> Terapiyi kabul etmeyecek, tedavi yöntemlerini kabul etmeyecek, ilaçlarını sürekli kullanmayacak. Dolayısıyla bu bir tedavi olmayacak, tedavisi de yok. Sizi de hiçbir zaman sevmedi, sevmeyecek. Sevdiği hayat, sevdiği şey sizin ona sunduğunuz imkanlar ve hayat. Ve bunu bırakmak istemiyor, sizi değil.
Birini tanımakla tanıdığını sanmak arasındaki farkı algılayabilmek için suya bir taş at ve dalgaların nereye ulaşacağını izle. Bu sevdiğim bir cümle. Buna döneceğim sonra. Narsistik kişilik bozukluğuna sahip bir kişiyle asla sağlıklı bir ilişki kuramazsınız. Çünkü patolojik düzensizliğin olduğu bir yerde düzen oluşturabilmeniz mümkün değildir. Dağılırsınız. Başka kaynaklardan aldığım şeyleri de paylaşıyorum. Çok güzel geri dönüşler yapıyor narsistmağdurları, narsistik kişilik mağdurları. Birisi demiş ki istediğim her şeyin ucuz bir imitasyonu gibiydi. Ne kadar güzel bir ifade. Birisi de diyor ki Allah onu kendisiyle cezalandırmış zaten. Başka bir cezaya gerek yok. Bakın bu da çok güzel. Şaheser ifadeleriniz var. O acının içinden, o psikolojik yangının içinden geçtiğinizde nasıl aslında zenginleştiğinizi de bir taraftan ve kendinizi ne kadar öteye sıçrattığınızı da görün istiyorum. Çok güzel şeyler ifade ediyorsunuz çünkü. Narsistik birey için sizin tek değerli yanınız onun sizin yanınızda olmasıdır. O sizin yanınızda olduğu için değerlisinizdir ve zanneder ki o olmadan yaşayamazsınız. O size kendini bir lütuf gibi görür yani. Şimdi en yapılan hatalardan biri şu, en sık yapılan hatalardan biri şu: navigasyonu veya haritayı takip edip ana yolu kaçırmak. Dolayısıyla otomatik pilotta gidiyor insanlar narsistin hayatında. Ve kültür ve coğrafyaya bağlı olarak narsisizm zaten erkeklerde daha sık görülüyor. Bu nedenle bunu erken fark etmek size çok şey katacak. Bakın ve fark edersiniz ama siz navigasyona bağlı otomatik pilotta haritaya göre hareket ettiğinizde yok olmaz ya, öyle değil bak haritada öyle göstermiyor zaten. Yol belli, yolun nereye gittiği görünüyor. Yola bakın, yolu değerlendirin. Yani navigasyonu ve haritadan da destek alın tabii ama yolun kendisine bakın asıl. Orası çok net şekilde gösterecektir. İnsanların doğduğu ev, olduğu eve aynen taşınır yoldaşlar. Bu bir miras gibidir. Buna bakın ve çözün lütfen. Evet, yine saat bakıyorum 27 dakikayı gene devirmişiz. Artık son bir bölümde toparlamak istiyorum. Narsistin silahını ona karşı çevirmenin yolları da var. İdealize etmek, değersizleştirmek ve bırakmak dizgesini aynen siz de yaparsanız karşınızda ellerini kaldıracak ve artık buradan beslenemeyeceğini, artık burada onun için ekmek kalmadığını anladığında da bütün o gözyaşları, trajediler, gidemem, seni bırakamam, sen beni terk edemezsin, hayatımız işte evimiz falan gibi şeylerin hepsi bir anda toparlanıp Ve yeni bir hedefe doğru ilerlenecektir. Bunu unutmayınız. Siz onun hayatının merkezinde değilsiniz. Kendi insanları bile değil. Siz nasıl olasınız? Sadece ona sağladığınız imkanların, ona açtığınız alanın ve bunun konforunun peşinde o. Onu seviyor, sizi değil. Ve hedefleri değiştiğinde derhal bunu rafa kaldıracaktır. Hepinizi çok sevdiğimi, hepinizin duygusal olarak, zihinsel olarak yanınızda olduğumu bilmenizi istiyorum ve her zamanki gibi bitiriyorum. Asla yalnız değilsiniz. Eğitiminiz, kariyeriniz, kişiliğiniz, kimliğiniz, aile yapınız, sosyokültürel içinden geldiğiniz gelenekler, hayat tarzınız, mesleğiniz, her ne olursa olsun narsistik kişilik bozuklukları elinde yaşayacağınız şeylerin niteliği çok fazla değişmeyecektir. O yüzden suçluluk hissetmek, utanmak, işte mahcubiyet hissetmek, kendini yalnız hissetmek lütfen kısa sürsün. Olur mu? Çok uzun sürmesin. Bu duyguların içinden geçeceksiniz. Ama bunları çok uzun tutmayın, bunlara çapalamayın. Son bölümümüzde artık konuyu toparlayacağız ve göndereceğiz. <laughs> Hoşça kalın, görüşmek üzere.